Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kupa kasmaya devam edeceğiz ve düşük kupalı karakterlerimizi kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Uzun zamandır bir zaten kupa kasma videosu çekmediğim için harbiden düşük kupalı karakterlerimiz bayağı birikti. Şu anda gördüğünüz gibi bir sürü sıfır kupalı karakterlerimiz var. Ama arkadaşlar tabii ki de ben bu videoda sıfır kupalı karakterleri kasmayacağım. Biraz daha böyle üç yüz beş yüz kupa olan karakterleri biraz daha yükseltmeye çalışacağız. Zaten arkadaşlar Chunk'la Sprout dokuza yakınmış. Ama mesela Mo ile otuz o kadar yakın değil. Yani diğer karakterleri de belki yine biraz kasabiliriz. seksen iki bin iki yüz şu an. Harbiden arkadaşlar geçen sezonda bayağı bir kasmıştık aslında. seksen dört bine kadar çıkmıştık. E şu an yani gördüğünüz gibi seksen dört bin üç yüze kadar çıkmıştık. Ama arkadaşlar tabii ki de Shelly'miz falan o kadar fazla kupa düştü ki. Toplam yani iki bin beş yüz kupa düştük. Bu bölümde arkadaşlar artık biraz düşük kupalı karakterleri kasayım dedim. Ya daha fazla da bu arada doksan bin kupaya kasıyorum videosu gelmesi istiyorsanız video arkadaşlar like atabilirsiniz. Videolarımı da arkadaşlar beğeniyorsanız kanalıma da abone olabilirsiniz. O zaman hemen ilk karakterimizde çift hesaplaşmada kasmaya başlayalım. Videoyu devam etmeden önce sponsorumuz olan Hesap nokta com nokta tr sitesinde yeni çekilişler başladı arkadaşlar. Aralarında oynadığınız oyunlar varsa açıklamadaki linkten siteye girip kayıt olduktan sonra istediğiniz bütün çekilişlere katılabilirsiniz. Hepsi zaten tamamen ücretsiz. Site içerisinden de online mobil oyunların çoğunun alışveriş yapabilirsiniz. Oyuna göre daha ucuz arkadaşlar, buradan satın alabilirsiniz. Siz de Hesap nokta com nokta tr sitesinden güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. O zaman hemen videomuza geri dönelim. Evet, maçımıza başlayalım. Direkt yüklerimizi toplayalım. Kostümde arkadaşlar ilk defa oynadım. Şöyle bakalım bakalım nasıl sıkıyormuş. Şöyle sıkışı falan bu arada bayağı güzel lan. Patlama efekti falan da bu arada bayağı güzelmiş. Harbiden beğendim kostümü. Atışı falan da güzel olduğu için harbiden oynanabilecek bir kostümmüş. Oğlum bu arada kit direkt bize saldırmış. Tam var ya şu an atlasaydı birini keserdi. Harbiden niye atlamadı bilmiyorum. Allah'tan arkadaşlar bir tık kötü oyun adamları denk geldik var ya maç başından. Harbiden çok güzel kestik adamı. Hatta bu adamı da kesebiliriz arkadaşlar. Arkadaşını kesebiliriz. Ve maçta kaç tane Nita var? Gerçekten Nita arkadaşlar boşuna iyi gidiyor demedik. Bu arada arkadaşlar bayağıdan beri de var ya full tek hesaplaşma oynuyorduk. Yani uzun zamandan beri çift oynamıyorduk galiba. Evet bu arada bu sefer üstümüze atladı ama kapattım. Hayır hayır hayır. Allah'tan üstümüze atlayamadı bu da. Keşke arkadaşlar Nita yerine var ya tank karakter atsaydı ya. Nita iyi olsa da çok da iyi değil. Oğlum bir, bir tane mermiyle iki kişi aldım. Vallahi mükemmeldi var ya, aynı anda gittiler. Harbiden arkadaşlar Sprout oynasak bile yargıyı dağıtabiliyoruz. Ve dediğim gibi arkadaşlar uzun zamandan beri çift oynamıyorduk. Onun için arkadaşlar umarım yanımıza hep iyi oynayan adamlar atar ve çift hesaplaşma yine küsmem. Randomlar oynamak bildiğiniz gibi hep sinir bozucu arkadaşlar. Onun için zaten uzun zamandan beri oynamıyorum. Tek hesaplaşmada mutluyduk. Yani bu videoda bu arada yine tek hesaplaşma oynayacağız. Yani daha güzel karakterleri kasmaya başladıktan sonra artık oynayabiliriz. Ama şu andaki derece randomlarla arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu an kimse aktif değil. Tek başıma oynuyorum maalesef. Daha sabah çekiyorum videoyu, bayağı bir erken çekeceğim. Evet bu arada hesaplaşmak için anlamadan hesaplaşmaya kaldık. Harbiden bayağı bir iyi ya. Sprout'u ne kadar hızlı kazanabilirsek o kadar iyi. Çok güzel, ben onu kestim. Ve Nita'da onu kesip arkadaşlar ilk maçımızda birinci olmayı başardık. yedi kill almışım. Harbi çok iyiydi var ya. Vallahi burada bu kadar kill aldım akşam bilmiyordum. Mükemmeldi ama. Hemen devam edelim. Evet bir sonraki maçımızda arkadaşlar başladık. Yine direkt ortaya doğru gidelim. Harbiden arkadaşlar burada geçenki maçta ne ara yedi kill aldım sayamadım bile. Yani normalde yani dört beş kill falan aldım sanıyordum. Bir baktım yedi kill yazıyor. E buradan da arkadaşlar Sprout'un hesaplaşmada gittiğini anlayabildik yani hesaplaşmada demek yani çift hesaplaşmada. Bayağı başta Sprout iyi gidiyor ya. Normalde yani soygunda oynayacaktım. Ama çift var daha mantıklıymış. Bundan sonra arkadaşlar Sprout kasacağım zaman çift hesaplaşma gireceğim. Yanımızdaki Nita da yine bir şeyler yaptı. Bu maçta arkadaşlar burada kit falan üstümüze atladıktan sonra ve şu Edgar üstümüze atladıktan sonra Surge bizi koruyabilirse yine kazanabiliriz. Yani Aramızdaki adam yine biraz iyi oynaması lazım her zaman. Yani tek başına arkadaşlar Sprout oynaması yine biraz zor oluyor. Burada Edgar'ın ultiyi kullanması çok iyi oldu. Canı çok az kaldı. Ultiyi ben şöyle bir salladım arkadaşlar. Rico'yu arkasından dönüp taramasın diye salladım. Ve yine bir tane daha sıktık adama. Oğlum acaba biz değiştirsek miydik aksesuarı ya? Bu aksesuar bir tık arkadaşlar iyi değil. Ultimiz çünkü bayağı lazım oluyor ve şu an mesela evet ultiyi atsaydık ölmemiştik. Belki bu maçtan sonra değiştirebiliriz. Bu arada bizim adam kesti. Ve bu arada bir takım gitti. Surge lütfen kaç bak. Buradan lütfen ölme. Adamın bildiğin mermisine koşuyor. Ulti at. Ulti at. Harbi ölecek bu arada. Ucun ölmedi. Adamın mermisine koşuyor bildiğin ya. Allah'tan şeyini ölmedi ve dördüncü olmadık. Ama evet bu sefer öldü. Ben en iyisi ultiyi koysam inşallah sağdaki adamlar gelmez. Ben burayı kapatıyorum. Ve sağa atladı lan bu arada şey. Kit mükemmel. Harbiden çok iyi oldu. Keşke akşam dediğim gibi diğer aksesuarı alsaydık. Şu an sıkıştık burada. Şöyle birkaç tane sıkalım. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bayağı sıktım lan. Harbi içinden geçtim. Lütfen ölmeyelim. Ben şuraya akşam kapatıyorum. Şöyle kapattım kimse gelmesin diye. Ve yukarı saldırmaya başladı adamlar. Kesin onu kesin onu bir takım gitsin lütfen. Evet sonunda akşam bir takım daha gitti ve hesaplaşmaya kaldık. Ama gerçekten bu maçı da benim taşıdığım akşam yüzde yüz eminim. Sıfır kilim olduğuna bakmayın. Bizim adam sadece öldü. Ve akşam sekiz yüz doksan iki olmuş. Yani bir maçta akşam Sprout atalım. Ondan sonra artık diğer karakterlere geçeriz. Ama ilk önce şu aksesuarı bir değiştirelim. Evet böyle devam edebiliriz. Evet yine sağa doğru gidelim. Gerçekten akşam Sprout'un ultisi yani antilerine karşı. Ya bayağı bir şey yapıyor bu arada. Yine bayağı bir kaçabilir adamlardan. Edgar mesela akşam üstümüze attığı zaman Edgar'dan kaçabiliriz. E, ulti yani koyduğumuz anda adamlar zaten ittiriyor bildiğiniz gibi. Ve bence bayağı bir iş yapıyor. Ama şu aksesuarı değiştirmemiz çok mantıklı oldu. En azından yine adam bizi koruyamasa bile kendimiz akşam yine koruyabiliriz. Video başına yine bu aksesuarı almamız lazımdı normalde. Ama yine bir şeyler yaptık. Bu arada şunları şöyle bir, biraz birkaç tane sıkalım. Allah'tan var ya Dynamike erkenden ölmüş arkadaşlar. Harbiden erkenden ölmeseydi var ya on yüklü tek atardı bana. Ve on yüklü Dynamike harbiden çekilmez. Allah'tan ki ölmüş. Ve ama Bull'un da on yük olması arkadaşlar çok da güzel bir şey değil. O da o da sıkıntı bir adam. Allah'tan evet bizim adamı gördü. En azından akşam ölmedi. Şu anlık sıkıntı yok. Edgar keşke onu atlayacağını. Bu arada ben ulti şöyle bir koyayım. Bir şeyler yaptım arkadaşlar. Aksor şöyle bastım. Oğlum ne oluyor? Vallahi çözemedim ya. Harbi akşam ne olduğunu anlayamadım ama yine kestik. on numara kestik. Hatta şunu keser miyiz? İnşallah bu ultimizi atlamaz var ya. Adamın akşam ultisi var. Ultisi var ama benim de ultim var. Ama kaçtı adam. Harbiden akşam Sprout olsak bile korkuyor adamlar. Yani Sprout'tan korkan bir bul ama uzun zamandan beri görmemiştim. Evet onu kestik. Edgar lütfen onu kes ve hesaplaşmaya kaldım. Şu bullarla uğraşılmaz. Şunu bir kesin. Oğlum bul atla şuna bak, canı çok az kaldı. Kes onu kes onu kes onu. Çok güzel. Ve mükemmel bir şekilde kesti ve hesaplaşmaya kaldık. Bakalım bu adamı alabilecek miyiz? Ve kestim. Ulti attım. Çok iyi kaçtık. Ama maalesef arkadaşlar yine bile ölmüşüz ya. Yani dodge'ladığımı sandım ama dodge'layamamışız. Edgar'a da buradan bravo'mu yolluyorum. En azından yine ikinci olduk ama güzel maçtı. dokuz yüz bir kupa olmuş. Artık sonradan da bine kasarız. O zaman şimdi Chunk'ı da hemen dokuz yüz kupaya kasalım. Evet Chunk oynadığımız arkadaşlar tabii ki de soyguna geçiş yaptık. Bakalım soygunda hızlı bir şekilde hemen kasabilecek miyiz Chunk'ın kupasını? Zaten arkadaşlar burada Chunk'ın yani soygun dışı bir map'te kasıldığını ben bilmiyorum. İşte hesaplaşmada yine kasması imkansız. Ama yine sıcak bölgede yine biraz gidiyor. Evet burada bir tık arkadaşlar maça kötü başlamış olabiliriz. Umarım buradan çok sıkıntı çekmeyiz. Bu arada o kadar kötü değil ya. yüzde seksene kadar düştü bizim kulenin canı. Ama yine alırız, şu an iyi rushlıyoruz. El Primo atladı.
Ben de şöyle birkaç tane bir sıkayım. Hatta işte ben şöyle ultiyi falan kuracağım şuraya. Bir tık daha iyi bir şekilde saldırabilirim. Evet bu arada bu adam bayağı sıktı ama ben onu kestim. Güzel. Ölsek bile en azından biz de onu kestik. Kötü başlamadık en azından. yüzde altmış yetmiş sekiz. Hala buradan alma şansımız var. Şu anda gelen bir şey kaybettik sayılmaz. Bu arada ben bir tık defans çekiliyorum arkadaşlar. Vallahi şu an bir tık defans yapmak daha mantıklı geldi. Hatta şöyle ulti atsak mı? Ulti şöyle bastım bakayım ama bir işe yaramadı arkadaşlar. En azından adamın kuleye gittik lan. Şöyle birkaç tane sıkalım. Hazır var ya, eşyamız sayesinde canımız bayağı bir şey de oluyor zaten. Hasarımız yani bayağı bir artıyor. Şöyle birkaç tane daha sıkalım. Evet öleceğiz galiba ama yine bayağı sıktık. Evet harbiden işte bayağı bir sıktık. yüzde yirmi sekize kadar indirmişiz. Ben hatta adamları defans yapmıyorum. Şu an sadece saldırıyorum. Bir tane bir hasar alsak aslında güzel olur. Biraz daha fazla sıkmaya başlarız. Sık sık sık, çok güzel. Oğlum adamları çok sıkıyor. yüzde yirmi ikiye kadar indirdiler son anda adam ama yine bir arkadaşlar yine kazanmayı başardık. Sonlara doğru bu arada nasıl bu kadar fazla hasar verdiler? Gerçekten bilmiyorum. Ama yine güzel maçtı arkadaşlar. Devam edelim. Evet yine soldan gidelim. Birkaç maç arkadaşlar bu arada maalesef kaybettim. Yani şu an sekiz yüz kupadan bile düştüm neredeyse. Ama tabii ki bu maçtan sonra ben yine dokuz yüz kupaya kadar kasacağım. Yani dokuz yüz kupaya kadar arkadaşlar dediğim yani dokuz yüz kupa son maça kadar kasacağım. Zaten eski kupa videolarını izleyenler bilir. İki maç arkadaşlar attıktan sonra artık dokuz yüz kupa son maça kadar kasarım. Ondan sonra yine son maçı koyarız. Yani bu maçta kazanabilirsek inşallah arkadaşlar. Ondan sonra ben tek başıma kasacağım. Bu arada şunları ulti atsak mı lan? Canı bayağı bir az kaldı arkadaşlar. Şöyle attım. Vallahi adamları kesmek için ulti kullandım bildiğin. Bir tık arkadaşlar değişiklik bir tane daha kullandım. Harbiden şu an var ya ultilerimiz full boşa gitti. Ama arkadaşlar adamları kesmek için ufak bir fedakarlık yaptım. Bir tane daha attım. Evet bu sefer arkadaşlar bir tık kötüydü. Harbiden arkadaşlar adamları bildiğin full ultiyle saldırdık ve bayağı bir adamları kestik bu arada. Şu an şöyle saldırmaya devam edelim. Hatta canımız biraz bir dolsun, ondan sonra arkadaşlar sıkacağız. Ama öleceğiz galiba. Harbiden burada ölmeme ihtimalimiz var mı? Ulti bir tane daha attım lan. Vallahi ultiyle adam kesiyor. Bir tane daha attım ve kestim. Nasıl oldu bilmiyorum ama harbiden kestik arkadaşlar. Ulti atmayı hedefledim ama bir dakika bir tane daha attım ama bu sefer arkadaşlar. Şansımız yani sonunda bitti ve öldük sonunda. Ulti arkadaşlar normal atmayı düşündüm. Ray atmayı düşünüyordum. Ultimize doğru koştuğum için orada kestik, güzeldi. Hemen şunu da şöyle bir keselim. Evet bu arada bizim defansımız o kadar iyi değil. Lütfen bari hasar falan verin, bir şeyler yapın ya. Veya ben mi saldırayım, ne yapayım? Neyse şunu bir keselim, güzel kestik. yüzde elli hayır hayır hayır. Oğlum lütfen ölmeyin. Ulti attım ben yine şuna. Evet kestik. yüzde on beşe yüzde otuz dört. Lütfen rushlayalım şöyle. Ben aşağı direkt rushlıyorum zaten o Edgar kesemez. Evet donduk bu arada, çok kötü çok kötü. Şöyle bir tane sıktım, güzel. En azından arkadaşlar adamın kuleye saldırmamasını sağlayın da bizim adamlar sıkarsa bir şeyler yapar. Yani adamlar en azından keser. Bu arada iyi rushlıyoruz şu an. Ultiyi kuleye atıyorum arkadaşlar. Bu maç harbiden bir tık değişik oldu. Kuleye bir tane daha ulti attım. Ve full elli tane ulti atarak arkadaşlar maçı kazanmayı başardık harbiden. Gerçekten değişik bir maçtı. beş kill almış arkadaşlar burada, güzeldi. O zaman hemen dokuz yüz kupaya kadar kasıp geliyorum. Evet sekiz yüz doksan altıya kadar çıkarttım arkadaşlar. Burada map'te değişmiş, şöyle bir göstereyim. Sıcak bölge map'i gelmiş. Burada da bu arada bayağı bir gidiyor. Ortaya yani ulti attıktan sonra adamlar içine geçebiliyoruz. Hatta burada burada soygundan bile daha iyi. Harbiden güzel map'miş. Devam edelim. Evet yine sağdan gidelim. Ulti akşam full zaten sağdan koyacağım hepsini. Direkt ortaya doğru gideriz buradan. Normalde arkadaşlar burada bine kasacaktım ama dokuz yüz bence yeterli ya. Bütün karakterleri bir dokuz yüz yapalım. Ondan sonra artık bine kasarız. E, bir tane koydum. Bir tane de şu ortaya doğru atacağım. Şöyle üç tane atacağım şu ortaya. Ondan sonra artık her türlü adamların içine geçeriz. Bizim adamlar keşke bir ortaya girseler ya. Harbi arkadaşlar randomlar var. Adam kesiyorlar ama yine öyle adam Adam kesseler bile ortaya girmiyorlar. Ya full etrafta dolanıyorlar bildiğin. Onun için bir tek sıkıntı. İnşallah kazanabilir son maçı. Şu an yüzde on sekize kadar doldurduk. Öndeyiz zaten ve ultiyi ben ultilerin hepsini güzel yerlere koydum. Onun için şu anlık avantajlıyız. On bir dakika duvara takıldım. Hemen hatta şu soldan gidelim. Bu taraftan işte adamları yakalarsak çok iyi olur. Ya zaten uzaktan sıkması bu şeyle çok zor. Çankla felaket zor. Yani yakından falan işte taramamız lazım. Evet, ortaya şu an komple aldık ve bayağı öne geçtik lan. yüzde otuz dokuz kırk. Gerçekten bu maç bayağı kolay geçecek galiba. Ya adamlar bu arada var ya, Lou falan ultiyi doldurursa içimizden geçebilirdi. Evet, bu arada o da ultiyi attı ve bizim adam ölecek. Allah aşkına şimdi adamlar ortaya ele geçirdi. Bakalım şimdi biz bunlara karşı ne yapabileceğiz. Ultiyi direkt atacağım. Şöyle ultiyi böyle bastım. Bakalım bir şey yapabilecek miyiz? Çok güzel, çok güzel. Ama üçünün de orta, ortasına girdik. Ultiyi bir tane de attım. Çok güzel. En azından bir tanesini kestim. Bizim adamlar umarım ortaya alabilirler. Vallahi var ya buradan comeback yersek harbi çok kötü olur. Dediğim gibi Lou ultiyi doldurduktan sonra oynamaya başladı. Ben şöyle ultiyi bir kere daha attım. Çok iyi. Ultiyi bir tane daha attım yine. Oğlum, bayağı iyi kaçtım bu arada. Harbi bak yüz altmış üçe kadar çıkarttım. Bir daha saldırdım. Ve bunu da kestim ama öleceğim. Vallahi maalesef öldük. Adamlar bu arada yavaştan yaklaşıyor ya. yüzde yetmiş ikiye kırk bire kadar çıkmışlar. Ortada her, her zaman ortada durmamız lazım. Yine girdim mi ortaya? Hemen çok güzel kestim. Bir tane daha ulti attım. Acaba var ya ulti atmasak daha mı iyi olur diye ya. Harbiden keşke ulti atmasaydık. Çok kötü oldu. Ve ben gebereceğim orada. Evet, öldük. Yani her zaman ulti atmamız lazım gibi hissettim ama çok kötü oldu bu sefer. yüzde yetmiş dokuz elli beş. Oğlum ben yine ulti atıyorum. Şöyle direkt rushladım. Şöyle birkaç tane bir sıkalım. Evet, ulti atamadık. Gerçekten değişik bir maç. Oğlum seksen üçe kadar çıkmış adamlar, ne yapacağız bak. Saldırdım, bu sefer güzel yakaladık. Mükemmel ulti atmıyorum. Hemen şöyle bir kesebilir miyiz artık? Otomatik basarak kesemedik. Ucu ucuna kaçtı. Neyse en azından ortaya aldık ya. Buradan umarım artık vermeyiz. Evet, mermi yememiz çok kötü oldu. yüzde doksan, doksan beş, doksan altı. Ortada durun, ortada durun. doksan dokuzda kazanmayı başardık. Vallahi bu arada bir an korktum var ya. O kadar fazla öldük ki sonlara doğru. Ama yine bile kazandık. altı kill almışız yine. dört kere de öldük yani, yapacak bir şey yok. Ve dokuz yüzü geçtik. dokuz yüz beş kupa olmuş. Gerçekten dokuz yüz kupa güzel duruyor. Şunu da açalım. Ya artık karakter değiştirebiliriz. Yani şu anlık bu arada dokuz yüz harici diğer karakterlerin hepsi altı yüz kupalarda falan. Yani Mo'yu falan kasacağız artık. Yani bu arada bunu tek hesaplaşmada mı kassak acaba ya? Vallahi sıcak bölgede falan da gider. Savaş topu map'i bu. Ama tek hesaplaşmada ancak daha iyi gider. Zaten Mo bence hesaplaşma karakteri gibi bir karakter. O zaman hemen tek hesaplaşmaya devam edelim. Evet, yöneklerimizi toplayalım. Harbiden şimdi burada güzel map gelmişler. Bu map'te bayağı bir iyi gidiyor yani şu Mo. Yani diğer türlü randomlarla uğraşmak zorunda kalacaktık. Tek hesaplaşma map'i güzel olduğu sürece ben başka maplerde hayatta oynamam. Yani tek hesaplaşma güzelse bütün karakterleri orada kasabilirim. Yani Mo falan da bence bayağı bir gider burada. Ama tabii ki ulti akşam hemen şöyle bir dolduralım şu Edgar'ı. Hatta direkt keser miyiz, kestik. Vallahi var ya, Edgar'ı bile doğrayabiliyor mu o ya? Üzerimize atlamadığı sürece doğrayabiliyoruz. Onun için arkadaşlar her zaman ultimizin olması lazım ama. Yani şu mesela şey içimizden geçebilir. Doğu içimizden geçebilir. Adamın da ultisi var ama ultiyi atacak mı? Atamadan öldü. Vallahi var ya şansa bal o kadar iyi şey yaptı ki Daryl içinden geçti bildiğin. Ve onu da kesti. Harbi öyle olsun. İki tane ikili aldı. Ben de şöyle hemen yüklerini çalayım. Yapacak bir şey yok Daryl. Hatta biz Daryl'ı keseriz. Ulti attım arkadaşlar. O elli kişi kesiyor olabilir ama biz de onu kestik. Yani A F K olmasından yararlandık biraz. Sonlara doğru oyuna girdi ama yapacak bir şey yok artık. Artık arkadaşlar gitti. Harbiden adam bayağı bir sövmüştür ama yapacak bir şey yok. Yani biz şu yükü de bir alalım. Ve maçımızda şu an Frank ve bir tane daha adam kaldı. Bakalım Frank dışı diğer adam hangisi? Ama bu arada var ya kesin üstte falan pusuyor. Biz ilk önce şu Frank'i bir temizleyelim. Ultiyi bir kasalım şuradan yine. Ondan sonra Amastoria'ya falan atlarız. Ama lütfen şu Frank'in aksesuarını yemeyelim. Harbiden işte canımızın on bin olduğuna bakmayın. Evet, Frank aksesuarı kullandığına göre atlayabiliriz. Ve on yükle hesaplaşmaya kaldık. Bakalım diğer adamımız hangisi? Artık bir çıkabilirse şuralardan bir yerden göreceğiz. Hala pusmaya devam ediyor ve gaza gitmiş.
Harbiden helal olsun bu arada, var ya böyle gaza gelenleri çok seviyorum. Artı on aldık ve altı yüz seksen dört olmuş. Bir maçta atalım arkadaşlar, ondan sonra ben kasacağım biraz daha. Evet, yöneklerimizi toplayalım. Sağımızdan akşam burada direkt boğur açtı var ya, bir tane bile yükü aldırtmadı bana şu an. Ama tabii ki de böyle bir şey yaptığı için de ölecek. Ben onu araştırmaya devam edeyim. Bu arada arkadaşlar bu videoda büyük ihtimalle geç gelecek ya. Hafta sonu normalde videoları erken atmaya çalışıyorum. Ama büyük ihtimalle bu videoda akşama doğru açacağım arkadaşlar. Yani biraz kupa kasmamız gerektiği için yine yapacak bir şey yok. Editi falan yine erken bitirebilsem yine atarım erken. Ama dördü geçeceği kesin. Yani bu aralar zaten var bütün YouTuber'lar zar zor video atmaya başladı bildiğin arkadaşlar. Yani bir Minecraft videosu çekeyim dedim arkadaşlar. Onun için de Minecraft Brawl Stars videosu bir tık geç gelecek mecbur. Yani Minecraft bu arada harbiden daha uzun sürüyor yani. Minecraft'ta çünkü arkadaşlar girdiğiniz zaman insan çıkamıyor bildiğin. elli tane şey yapıyorsunuz ve bayağı uzun sürdü onun için. Bu videoda inşallah en kısa sürede atarız. Evet, direkt açıp sağa doğru rushlıyorum ben. Şu Mortis'i ben bir doğrayalım diyecektim. Burada nasıl pusuyormuş oğlum? Alan gelmiş hala pusuyor. Neyse Allah'tan sonradan kötü zamanda bizi sıktığı için içinden geçtik. Erkenden çıksaydı belki iki vuruşta bizi kesebilirdi. Ama bu arada Mo da kesiyor herhalde ya. Ama bu nereye gitti? Kesin var ya şurada bir tane yük vardı. Onun için koştu. Yani Mortis olduğu için yani kendine güvenmiş olabilir ama tabii ki de yanında Mo varsa içinden geçer. Hiçbir şey yapmadı bize. Yani bedavadan üç tane yük verdi, çok iyiydi. Ama orta yükle kimse toplamadı ama bu ne böyle ya? Vallahi var ya ben burada olsaydım hepsini toplardım. Ama şu an yedi yük olduğum için gerek yok. Bence şu an onunla uğraşmayalım. Biz adamları kesmeye uğraşalım. Evet bu arada bu kadar vuracağını beklemiyordum. Sen diye buff mu geldi oğlum ya? Evet Piper. Bu arada tek hesaplaşmada oynamaması gereken bütün karakterleri oynuyorlar. Gerçekten arkadaşlar şu an atlasak ondan Piper'a. Neyse onlar birbirini yesin, şöyle bir kavga etsin bakalım. Kim kazanacak ve Piper güzel kesti. Oğlum Piper beni de kesecekti iki defa. Güzel maçtı arkadaşlar. Yine birinci olduk. O zaman ben şu Mo'yu biraz daha kasayım, hemen geliyorum. Evet ineklerimizi toplayalım. sekiz yüze kadar kastım arkadaşlar. Burada normalde yedi yüz ellide bırakacaktım ama sekiz yüz yapalım dedim. yedi yüz elli yerine bence sekiz yüz daha iyi geldi. Yani dokuz yüz arkadaşlar kasacaktım ama gerek yok bence. Bu maçtan sonra artık yine karakteri değiştireceğiz. Evet bu şu Dynamike şöyle hemen bir keselim aksesuarını yemeden. Oğlum duvarı çok felaket taradık. Vallahi arkadaşlar çok kötüydü ama yapacak bir şey yok. Bu maçta da inşallah birincilikle bitireceğiz. Zaten burada Mo'ya bayağı buff gelmiş galiba. Bak bu mermileri aşırı hızlı doluyor. Ultisi falan da attıktan sonra yani üç mermisi de bildiğin doluyor. Yani harbiden bayağı iyi olmuş şu an mesela hesaplaşmada yargıyı dağıtabiliyorsunuz. Yani Mo'ya yani kasmadıysanız arkadaşlar kasmanızı öneririm. Yani Shelly'yi bile yani şu an kestik bence. İçinden bile geçtik hatta. Ulti attıktan sonra yani mermilerin dolması harbiden bayağı iyi olmuş. üç mermi de yani dolduğu için arkadaşlar var ya, yargıyı dağıtıyorsunuz bildiğin. Harbiden mükemmel karakter haline geldi. Ama bu arada şu Dynamike'i bir kesemedik var ya maç başından beri. En azından aksesuarını yemiyoruz adamın. Belki de aksesuarı kullanmıyor mudur, ne yapıyordur? Yani bir tane aksesuar alsa içinden geçecek ama haberi yok galiba. Sabahtan beri aksesuar atmıyor. Evet aşağıda aşağıda on yüklü bir tane Colt var. üç tane mermi yersek ölürüz. Onu şu an canı azken kesmemiz lazım. Bu arada Dynamike bana canını çok azalttı acaba ya. Neyse biz Dynamike'i kestik. Sonunda arkadaşlar kurtulduk Dynamike'den. Hemen şu Colt'u da kesebilsek. Evet Colt'u kolay bir şekilde kesemeyeceğiz maalesef. Onun aksesuarı var mı? Bak aksesuarı çok sıkıntı yapar. Evet aksesuar akşam varmış burada. Allah'tan bizi atmadı. Aşağıdaki El Primo attı güzel. Ulti lütfen bana atma. Git aşağıdaki adam at. Ben şu an senin canının azalmasını bekliyorum ve ulti akşam kullandı. Şu an biz yukarı doğru bir kaçalım. Oğlum biz yine yukarı doğru bir şöyle kaçalım arkadaşlar. El Primo bir keselim. El Primo da bize güzel rushlıyor. Ben aşağı doğru kaçıyorum. Evet inşallah maalesef arkadaşlar üçüncü olduk. Birinciliğe oynadığımız için maalesef üçüncü olduk. Ama yine arkadaşlar dediğim gibi güzeldi.
Ve sekiz yüz kupaya geçtik. Mo'yu bence burada bırakalım. Ve arkadaşlar bir sonraki karakterimiz olan Otis'i kasmaya başlayalım. Otis'te inşallah bayağı bir kasacağız. Bu arada bunun hiperi varmış. Ama on bir level yapmaya gerek yok. Bunun hiper akşam güzel değil. Sadece adam bildiğini durdurtturuyor. Bir işe yaramıyor. Tek hesaplaşmada biz yine devam edelim. Evet, yöneklerimizi toplayalım. Yukarımızda akşam burada Chester var. Hatta Chester Uno mücadelesini falan fulllemiş galiba ve şu kostümünü almış. Ben de akşam burada mücadele videosunu çekmek istiyordum. Yani normalde bir sürü bir iki tane akşam mücadele videosu çektim. Hala burada mücadele gitmedi. Ama akşam videosunu çekmeyeceğim büyük ihtimalle. Çünkü çektiğim zaman çok iyi olmuyor. Yani çok fazla izlenmiyor arkadaşlar. Mücadele videoları herhalde sarmıyor sizi. Ama için mücadele çekmemeye karar verdim. Bundan sonra çeker mi emin değilim. Belki çok önemli mücadele ise çekebilirim. Ya bu Chester'ı da büyük ihtimalle video dışında falan oynayıp alırım. Herkes çünkü yapmış bildiğin ya. Şuna bak, herkesin elli tane emoji atıp duruyorlar ya. Gerçekten oyun bayağı bir şey yapıyor. Oyun akşam da Minecraft şeyi gelecek diyorlar. Yani doğru mu yanlış mı emin değilim. Minecraft teması falan gelecek diyorlar. Yani hem Minecraft hem Brawl Stars videosu çektiğim için ben bence bayağı güzel olabilir ya. İkisi de güzel oyun zaten arkadaşlar. Edward biz buna sıkmasaydık daha iyiydi. Bütün mermileri doldu. Ama en azından bizden uzak. Aksora bastım. Şöyle birkaç tane daha bir sıkalım. Vallahi akşam var Otis felaket güçlü. Ultiniz bir de varsa var ya, kesemeyeceğiniz karakter yok. Maçında akşam Edgar falan varsa bile kesebiliyorsunuz. Ultiniz olduğu sürece hiçbir adamdan korkmuyorsunuz. Ama ultisinin olması bir tık uzun sürüyor. O yüzden akşam maç başına ölürseniz o anca o zaman ölüyorsunuz. Maç sonunda ölmeniz bir tık zor oluyor. Yani tabii ki takım olup adamlar beş kişi üzerine koşmazsa, evet bir dakika bir dakika öleceğiz. Aksor attım, şu adam bir ölsün ama yine bile ölmedi. Azıcık canı kaldı var ya. Yani adamlar yani beş kişi takım olup üzerine saldırmazsa ölmezsiniz Otis'le. Ama zaten var ya o zaman yani beş kişi yani üzerine saldırırsa hangi adam olursa olsun her türlü geberiyorsunuz. Onun için Otis'le bir alakası yok. Ve Chester'la aşağı hesaplaşmaya kaldık. Aksor şöyle bir yapıştıralım. Bakalım bu Chester'ı kesebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Adam bu arada ultisi var. İnşallah şu patlayan ultisi yoktur ya. Dondurma falan da sıkıntı. Zaten Chester'ın ultilerin hepsi sıkıntı. Gerçekten adamlar iyi yapmış harbiden. Orada biz kaçsak mı acaba ya? Vallahi şu ultiyi doldursak belki bir ihtimal kesebiliriz. E, adam bu arada sprey mi var lan acaba? Biraz daha sıkalım şöyle. Aksora basıp ulti. Dolmadı var ya, dolsaydı belki de kesecektik. altı bin sekiz yüz canı vardı. Ama yine güzel maçtı. Hesaplaşmaya kaldık. Devam edelim. Evet yine art doğru gidelim. Harbiden arkadaşlar ultiyi son anda doldurabilsek çok iyi olurdu. Bu maçta da burada birinci olmak istediğim için direkt arkadaşlar ultiyi doldurmaya çalışacağım. Ultiyi doldurduktan sonra önemli anlara saklayabilirsek her türlü kazanırız. Bu arada Stu arkadaşlar Otis'e göre bir tık güçlü ya. Vallahi arkadaşlar böyle kaçan karakterlerle ultisi kesmek bayağı bir zor. Otis böyle genelde böyle kıpırdayamayan karakterleri daha kolay kesiyor. Stu geliyor arkadaşlar. Stu'ların erkenden kesmemiz lazım. Üstümüze falan arkadaşlar atlayan karakteri bu arada bir tık daha kolay kesiyoruz. Çünkü arkadaşlar üstümüze atladıktan sonra ultiyi çok kolay attığımız için adam zaten yakınımızdayken içinden geçiyoruz ve bayağı kolay oluyor. Evet bu arada bir şeyi kesiyormuşuz lan. O kadar da arkadaşlar büyütmeye gerek yokmuş. üç tane mermi attım öldü. Sütünün de bu arada canı az olduğu için çok bir şey yapamadı. Evet şunu hemen bir keselim. Oğlum üstüme niye koşuyorsun? Zaten canın düşük. Vallahi adam iki bin canı var hala üstümüze koşuyor. Niye şu arkadaşlar çözemedim. Ve ilk üçe girdik. Maçta arkadaşlar burada mister P ile bir tane de adam kalmış. Evet diğer adamımız bu arada şu yeni karaktermiş. Bu arada var ya bundan sonra yeni karakter geldi. Ben hala bu karakteri belki çözemedim. Şu an mesela bunun ismini bile hatırlamıyorum. Yani bu aralar gerçekten çok fazla karakter getiriyorlar oyuna. Biraz Durabilirler bence. Şu karakterleri bir çözelim. Ondan sonra yine ayarlarlar. Gerçekten karakter getirmeyi çok seviyorlar ya. Evet, ulti atsam mı acaba? Neyse yakınlaşmadan atmayalım. Şu uzaktan uzaktan sıkalım biz yine. Aslında uzaktan tutturabilsek ulti çok iyi olur. Ama işte dediğim gibi uzaktan sıkamayacağımız için çok da bir şey yaramayabilir ya. Biz en alanın daralmasını bekleyelim. Ondan sonra bu mister P'nin içinden geçeceğiz. Ultiyi attığım an yok olacak. Şöyle bak su atayım şuna. Biraz canı bir gitsin. Oğlum bu adam inşallah bir de ulti kasmaz ya. Vallahi var ya, alan daraldıktan sonra ulti kasarsa çok felaket deli eder adamı. Ne tarafa sıkacağımı şaşırırız. Alan daralmaya devam ediyor. Ama bu arada burada olduğumu tahmin edebilir. Evet, rushlasam mı acaba? Vallahi şu an sıkıştı, rushlıyorum. Ultiyi şöyle salladım ve tutturamadık ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aksor attım. Bayağı bir sıkıştı adam. Şöyle taramaya devam edelim. Canı dolmadı ve içinden geçtik. Gerçekten bu arada tek hesaplaşmada Otis bayağı bir iyi gidiyor. Artı on altı yüzü geçtik. Ben o zaman hemen biraz daha kasıp geliyorum. Evet, otuz yedi arkadaşlar altı yüz doksan bir kupaya kadar çıkarttım. Gerçekten burada maçlar harbiden çok iyi geçiyor. Bütün maçların arasında birinci oldum. Harbiden işte on numaraydı. O zaman hemen son maçımıza da geçelim. Evet, yönetlerimizi toplayalım. Harbiden arkadaşlar burada Otis'le Mo çok güçlü karakterlermiş var. Hesaplaşmada çok iyi gidiyorlarmış. Ya bir sonraki yani kupa kasma videosunda falan büyük ihtimalle onları direkt bine yuvarlarız. Şu anlık arkadaşlar sadece bir sonraki yani yüzlüğe falan yuvarladık. Ama arkadaşlar bir sonraki kesin yani bin yaparız büyük ihtimal. Yani zaten çoğunlukla burada düşük kupalı karakterler kasıyoruz kupa kasma videolarında. Belki arkadaşlar bir sonraki seferde de artık bin kupa falan kasarız. Burada Aksor tutar mı? Vallahi burada bir tane sıktık ama Edgar onu zaten kesti, güzel. Sağımızda da Pro Gamer diye bir tane Edgar var. Umarım üstümüze atlamaz. Şu an atlarsa çünkü içimizden geçer. Araba hiçbir şey yapmayız. Ultimiz de yok. Adana burada beş yük olmuş. Keşke arkadaşlar Aksor attıktan sonra ultimiz falan da olsa yani. Aksor şu an sadece hasar vermeye yarıyor. Ya bence ultiyi de doldurması lazımdı. Ya çünkü çok boş bir Aksor bildiğin. Yani duvar arkasından vuruyor sadece. Ya başka bir olay yok yani. Ya Barley'nin yine bir tane vuruşunda arkadaşlar farkı yok. Neden yani böyle bir Aksor yaptılar bilmiyorum. Çok mantıksız bence. Ultiyi bile doldurmuyor yani. O kadar değişik bir Aksor. Evet, bu arada ilk üçe girdik, güzel. Oğlum bu adam da felaket sıkıyor ya. Arkadaşlar bu karakter bayağı bir güçlü. Edgar boşluğa atladı bildiğin. Solumuzdaki adam güzel fake attı. Ve şu Pro Gamer'da ulti atıp keseriz. Ulti arkadaşlar güzel tutturduk. Zaten ultimizden hasar verirken yakalar mıyız? On bin canı kaldı. Ya Aksor bir tek bu zamanlarda işe yarıyor ama şimdi işe yaramadı. Harbiden leş gibi arkadaşlar Aksor. Adamın da yeni yüklerini alamadık. Bakalım bu adamı kesebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Adam bu arada yedi yüklü ya. Bize iki atacak. Bizim adam var ya, elli tane mermi tutturmamız lazım. Bu arada yine bayağı sıkmışız. Vallahi alırsak harbiden buradan bize elli olsun. Evet, dediğim gibi arkadaşlar iki atıyoruz. iki atıyor. iki yiyoruz. Ve öldük mü? Oğlum adamın mermileri de kovalıyor ya. Vallahi adaletsiz, şöyle duvardan da sıkmaya çalışıyorum. Ama sıkamıyoruz. Kaç kaç kaç. Evet, kaçamadık arkadaşlar maalesef. İkinci olduk. Ama yine güzeldi zaten yedi yüzü geçti. Dediğim gibi yedi yüzde bırakacağız. Artık başka karakterleri de kasarız başka videolarda. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla kupa kasma videolarının gelmesini istiyorsanız videoya like atabilirsiniz. O zaman arkadaşlar artık başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.